Herkese arkadaşlar, bu güzel birlikte Forklift Simulator oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyunumuzun amacı forklift alıyoruz buradan bir tane ve böyle kaldırıp indiriyoruz. Şimdi o radyo falan varmış. Ee, ha, Space'e çıkıyoruz. Şimdi tutorial'ı niye yapmadık diyeceksiniz. Tutorial'lı normalde oyun. Ben bakalım baktım yani çekilir mi çekilmez mi diye, çekilirmiş, güzel. Buradan döküyoruz. Dök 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 dök. Tamamdır. Şimdi diyor ki oraya git diyor. Gidelim. Ha, ne C ile kamera değiştiriyoruz. Güzel güzel kameralarım var. Forklift kamera. Aa bak bu ka bu kamera açısı güzelmiş ha. Tam gerçek hayat gibi. Bu güzel değilmiş. Şimdi bize burada buraya oraya bırakmamızı istiyor. Hemen gidelim. Bırakalım. Şu şöyle geleyim ben. Şuraya. Şöyle indirelim. Aa, şimdi hızımızı mı arttırabiliyormuşuz? Ne öyle bir şeymiş. Hızımızı arttıralım o zaman. O abimde daha geniş bir forklift mi var? Yo, bende de aynısı var. Bug'a girdim. O O bayağı hızlandık. Ama ben şeyin fiyatına bakmak istiyorum. Şu diğerinin fiyatı neymiş? Bakalım. Level on beşte açılırmış. beş binmiş. Pahalı. Shop'ta neler alabiliriz bakalım. Walk speed, line speed, mobile upgrades iki katı şey. Şu otomatik line'ı alabiliriz ha. Şuradan otomatikman diziyormuş. yirmi beş Robux bir şey değil. Hemen gidelim gidelim bakalım. on üç tane alacağız ki satırı bitirelim.
Ben zaten ara sıra hızlandırırım. Ondan merak etmeyin. Şöyle düzgün koyacağım abi. Ben düzgün forkliftçiyim. Hemen gidelim, steer speed'imizi arttıralım arkadaşlar. Kaldırınca niye öyle gözüküyor ki? Ne saçma. Aa, burada refuel var. Herhalde benzinli araçlarımız da olacak. Ay şimdi ben yeni forklift'e biriktirmek istiyorum. Eğer bu serinin devamını isterseniz şu autoline'ı alabilirim. Bas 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 bas. Ha tamam. Ben gidiyoruz. Daha forklift falan da alacağız yani. İlginç bayağı. Allah. Bismillah gidelim o zaman. Animasyonlar falan güzel oyunun. <clears throat> Hemen şuraya koyalım. Allah, çok kötü yere koydum. Ben niye... Tamamdır. yüz X P ne vardı? Çarpıyoruz. Büyük başarı. Hemen şuradan. Bas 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 bas. Tamam. Hep okla gösteriyor nedense. Kaldır kaldır kaldır. Şu radyoya I D girebiliyormuşuz. Ne güzel. Bedava. Herhalde. Bu paleti niye indirmiyorsun oyun? Tamam. Lift speed'imi arttıralım. Tamam, bu oyunun dediği her şeyi yapmak zorundayız. Herhalde. Hayır dur, yanlış kamera. Ay yavaş. Bunu maxlarız. Tamam, sıkıntı etmeyelim. Ya buradan bas basamıyor muyum Allah aşkına ya. Şu kondan süre olmasa çok hızlı da. Okey.
Diğer bölüm herhalde alırız yeni paleti. Tabii siz isterseniz yüz otuz X P altmış beş para veriyor. Her taşımamda. Acaba orayı bitirince bir şey gelecek mi? Hmm, bilemedim ki. Hemen bas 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 bas. Basıyorum, bas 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 bas. Tamamdır. Şuradan alalım. sıfır nokta üçe gelince sizi kaldırmış olarak sayıyor. Ne güzel diziyorum be. Niye indiremiyorum? Hı. Dayı istemiyorum ki ben upgrade etmek. Ha, level arttırınca çok güzel para geliyor. Hi, tamam. Anladım. Güzel, yedi yüz elli para mı? Ne geldi arkadaşlar ya? Burada like atıp abone olmayı unutmayın ki bu serinin devamı gelsin. Oğlum şu upgrade'lerini maxladık ya. Çok iyi. Tasks level. F P S'e geçince böyle bir şey oluyor. Şu kamerayı anlayamadım var ya bir türlü. Neyse. Bu palet. Tamam, bu ins. Tamam. Koş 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 koş. Aa, burada menajerler varmış. Ezebiliyor muyum? Ez. Oğlum beş yüz yirmi para ne? Oğlum onlar çok O P bu arada. Ben onları ezerim. Bir şey diyeyim mi? Onlar efsane ha. Ez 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 ez. Şu an level on beş olmamız lazım. Bir palet daha götürelim, sonra onları ezeceğim. Hemen gidelim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bu sefer böyle şey yapacağım. Şunu indireceğim. Şuraya taktır, taktım. Buraya bas. Evet, mantıklı.
Move finished pallet to staging. O zaman ezmeye başlıyoruz. Cün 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 cün. Bekleyin beni, ben geliyorum. Ben geliyorum, beni bekle. Manager. Bak iki yüz on dokuz X P iki yüz on dokuz para veriyor. Hem level level'dan da para geliyor. Ve her serverda bunlar değişiyor. Mis. Gel lan buraya. Ezeceğim seni. Gel lan buraya. Oha, herhalde forkliftlerde buralarda şey yapacağız. Aa, baksanıza adam kamyondan şey indiriyor bir şeyler. Bayağı iyi, bayağı bayağı bayağı. Güzel, oyun güzel ha. Gidelim bakalım, gidelim. I have a radio bro. Aa, o daha bir sürü menajer var. Menajer. Gel lan buraya. Seni öldürür. O mezince iyi para geliyor ama. Sen de ayağıma gel bakayım. Ya şerefsiz ya, niye kaçıyorsun sen? Kaçıyorlar. İşte benim oğlum. dört bin paramız oldu. Çok güzel. İyi. Gidelim. Level on birde olduk. Gerçekten efsane. Hemen son bir teslimat yapıp videoyu bitirmek istiyorum. Hop. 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 Ve son. Hatta şu dört tanesini yapalım bence. Arkadaşlar son dört tanesini yapıp bitirelim. Son dört tane kalmış çünkü. Öyle diyor oyun. Ben oyunu uyarım. Dört tane kalmış. Dayıcım çekilir misin ya? Ya dizayna bak be. <laughs> Şunu da şöyle çapraz koyacağım var ya. Hah, mis. On task. Ha, bunlar da mı task olarak geçiyor? on bir levelim. Ha, evet, onlar da task olarak geçiyormuş. İşte benim oğlum.
Bas bas bas. Aa bakın burada iki x varmış. Bu kaç Robux'muş? elli. Ha speed'miş ama hızmış. Gerek yok o yüzden. Ama bakalım ya, oyunu ucuza benziyor. Çok pahalı. Bu pahalı bir tek ya. İşte benim oğlum. Level on iki oluyoruz. Az kaldı. Ona para geliyor. Daha ablam benim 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 benim. Güzel oynamam. Devamlı isterseniz çekeriz. Ve on bir on üç diyor. Bundan sonra on iki olacak sanırım. Bir, evet. Bir teslimat daha yapacağız. Hiç çarpışmadık. Görmediniz, tamam mı? Abim benim, çık çık. Evet. Level on iki olduk. Ve beş bin paramız oldu şu an. Level on beş olursak yenisini alabiliyoruz. Gerçekten efsane. Çarptım. Hemen şuradan line dörtmüşüz. Bu oyunu da bug'a sokmazsın be. İ- Kafa. Kafam. Allah. Böyle tık diye ses geliyor. Ha bak sıfır nokta üçten aşağı indiremiyoruz. Çünkü paleti kaldırmamız lazım. Ve son bir palet kaldı arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. on beş dakikalık küçük video. Ama bu büyük görevi başarabiliriz. Belki fazla para ve X P verecek. Bir de vermiyor şu var ya, ben bu oyunu döverim ha. Ve bım bım bım. Diğer paletimiz de hazır. Bım bım bım. Tekerler bile dönüyor be. İşte benim. Yes be, bitiyor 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 bitti. Hadi bakayım. Elektrik jack'i alabilirsin dedi bize. Şimdi ne oldu? O bana ekstra para mı verdi? Ne oldu be? Bakalım alabiliyor muyuz? Bak bak bakalım bakalım bakalım. Levelimiz yetmiyor ki. Level kaçtı bu?
Aa, altı bin üç yüz otuz üç. Diğer bölümde ya da bu bölümde, diğer bölümde alırız. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle Roblox videosunun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere.